Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin amcası, şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh. Peygamberimiz ve Hazreti Hamza amca yeğen olmanın yanı sıra Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'den süt emdikleri için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt kardeşi, aynı zamanda çocukluk ve gençlik yıllarında arkadaş ve yakın dost idiler. Hazreti Hamza orta boylu, güçlü, kuvvetli, heybetli bir sahabeydi. Aynı zamanda iyi bir avcı, keskin bir nişancı, cesur bir savaşçıdır. Lakabı Esedullah yani Allah'ın aslanıdır. Hazreti Hamza rivayete göre altı yüz on iki veya altı yüz on altı yılında Müslüman olmuştur. Müslümanlığı seçmesi ise şöyle olmuştur. Ebu Cehil ve adamlarının Peygamberimize hakaret ettiklerine şahit olan yeni Müslüman olmuş Abdullah bin Cüda'nın cariyesi av dönüşü Kabe'yi tavaf etmeye giden Hazreti Hamza'ya gördüklerini anlatır. Hazreti Hamza henüz iman etmemişti. Edilen hakaretleri işitince akrabalık damarları galeyana geldi ve doğru Kureyş topluluğunun içine daldı. Ebu Cehil'in yanına vardı ve "Benim biraderzademin hatırını inciten sen misin?" diyerek boynundaki yayı ile başını yardı. Ebu Cehil'in adamları Hazreti Hamza'nın üzerine hücum edecek gibi oldular. Ebu Cehil adamlarına "Dokunmayınız, Hamza'nın hakkı vardır. Zira ben onun biraderzadesine fena sözler söyledim" diye mani olur ve Hazreti Hamza'yı başından savar. Yanındakilere dönerek "Aman ona ilişmeyiniz, bu hiddetle varıp Müslüman olur. Onunla Muhammed kuvvet bulur" diye nasihatta bulunur. Ebu Cehil Hazreti Hamza'yı bir anlık sinirle Müslüman olmasını engellemek için başı yarılmışken dahi ondan intikam alma hırsına düşmemiştir. Ama Ebu Cehil'in başına korktuğu geldi ve Hazreti Hamza "İşte ben de Muhammed'in dinini benimsiyorum. Cesareti olan varsa gelsin dövüşelim" diyerek İslamiyet'i kabul ettiğini ilan etti. Hazreti Hamza'nın İslam dinini benimsemesiyle Müslümanların gücü arttı. Bu durum müşriklerin Müslümanlar aleyhine gerçekleştirmek istedikleri cüretkar teşebbüslerini bir kere daha gözden geçirmelerine sebep oldu.
Diğer taraftan Allah Resulü de Ebu Talib'in ardından başka bir amcasının destek ve himayesiyle Mekke'de tebliğ faaliyetlerini daha bir güven ve cesaretle gerçekleştirme imkanı buldu. Hicretten sonra ise Medine'ye sığınan Müslümanları tehdit eden Kureyşlileri vazgeçirmek için onları ticaret yolunda sıkıştırmak üzere küçük askeri seferler düzenleyen Resul-ü Ekrem, bu birliklerin ilk olduğu rivayet edilen Siful Bahar seferinde Hazreti Hamza'yı kumandan tayin etti. Hazreti Hamza otuz kişilik bir müfreze ile aralarında Ebu Cehil'in de bulunduğu yaklaşık üç yüz kişilik bir süvari birliğince korunan Kureyş kervanını kontrol altına tutmak ve gerektiğinde baskın düzenlemek amacıyla sefere çıktı. Taraflar Medine'nin batısında Kızıldeniz sahillerine yakın bir yerde Cüheynelilerin yaşadığı bölgede karşılaştılar. Çarpışma Cüheyne kabilesinden Mec bin Amr'ın gayretiyle önlendi. Ebva ve Zuluşeyre seferlerine ve Kaynuka gazvesine de iştirak eden Hazreti Hamza bu seferlerde Resul-i Ekrem'in sancağını taşımıştır. Hazreti Hamza Bedir Savaşı'nda ise önde gelen kahramanlarındandı. Büyük bir cesaretle savaşarak teke tek vuruşmak için ortaya çıkanlardan Şeybe bin Rebia'yı öldürdü. Mekke'nin önde gelen birçok müşriğin öldürülmesine de yardımcı oldu. Bu yüzden Hazreti Hamza'dan intikam almaya çalışan müşrikler Cübeyr bin Mutim'in Habeş asıllı kölesi Vahşi'ye bir sonraki yapılacak savaşta Hamza'yı öldürdüğü takdirde azat edileceğine dair söz verdiler. Hazreti Hamza'nın ciğerini çiğneyeceğini ve organlarından yapacağı gerdanlığı boğazına takarak Mekke'ye döneceğini söyleyen Ebu Süfyan'ın karısı Hint ise bütün takılarına ilaveten on altın vereceğini vaat etti. Müşriklerle yapılacak savaşta Hazreti Hamza Medine'de kalıp savunma yapılması veya şehrin dışında düşmanla savaşılması konusu tartışılırken Resul-i Ekrem'e ikinci şıkkı tercih ettiğini söyledi. Peygamberimiz de sahabelerinin çoğunun şehrin dışında savaşmak istediğini görünce Uhud Dağı'na doğru harekete geçildi. Savaşta müşriklerin Uhud Dağı'nın arkasından dolanıp saldırmalarını engellemek için elli okçu yerleştirildi. Peygamberimiz bu okçulara savaş kazanılsa ya da kaybedilse bile dağdan inmemelerini söyledi. Ama yapılan uyarılara rağmen okçuların yerlerini terk etmesi yüzünden İslam ordusu bozguna uğrayınca savaş yeniden başladı. Ve bu anda Hazreti Hamza, ben Allah ve Resulünün aslanıyım.
Müslümanların yanlış hareketlerinden dolayı da senden af dilerim diyerek düşmanla çarpışmaya devam etti. Bir taşın arkasına gizlenip Hazreti Hamza'nın vuruşmasını seyreden Vahşi, rakibini yendikten sonra kendisinin bulunduğu yere yaklaştığını görünce mızrağını fırlatarak onu şehit etti. Daha sonra ciğerini çıkarıp Hind'e götürdü. Düşman askerleri başta Hazreti Hamza olmak üzere babası müşrik olan Hanzale bin Ebu Amir dışında bütün şehitlerin burunlarını, kulaklarını ve diğer organlarını keserek iplere dizip savaşa katılan kadınların boyunlarına gerdanlık diye taktılar ve Mekke'ye o şekilde girmelerini sağladılar. Peygamberimiz bu duruma çok üzüldü. Hazreti Hamza'yı görmek isteyen kız kardeşi Safiye'ye engel olmaya çalıştıysa da engel olamadı. Fakat Hazreti Hamza'nın cenazesini görünce gözyaşlarını tutamadı. Peygamberimiz Hazreti Hamza'nın Allah ve Resulü'nün aslanı, şehitlerin efendisi olduğunu söyleyerek halası Safiye ile kızı Fatıma'yı teskin etti ve şehitlerin ölmeyip cennette yaşadıklarını belirttikten sonra bu esnada nazil olan Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü zannetmeyin. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın kendi lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşleri içinde hiçbir keder ve korkunun bulunmadığı müjdesinin sevincini duymaktadırlar. Ayeti kerimeyi okudu. Onu şehit eden Vahşi bin Harb Mekke'nin fethinden sonra Taif'e kaçıp oraya yerleşti. Taifliler İslamiyet'i kabul ettiklerini bildirmek üzere Medine'ye bir heyet gönderdiklerinde Vahşi de onlarla birlikte Medine'ye gelip Peygamberimizin huzuruna çıktı. Amcasının şehit edilişini kendisinden dinlerken büyük bir üzüntüye kapılan Resul-i Ekrem ona bir daha gözüne görünmemesini söyledi. Emeviler döneminde Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye'nin halifeliği zamanında Uhud civarından su çıkarılması lüzum görülmüştü. Uhud'da şehit kabirlerinin bulunduğu yer dışında su akıtma imkanı olmadığını halifeye yazdılar. Muaviye de şehit kabirlerinin açılıp içindekilerin başka tarafa nakledilmesini buyurdu. Medine halkını Uhud'da şehit cenazesi olanların hazır halde bulunması istenildi. Hazreti Hamza'nın ve diğer sahabelerinin mezarları değiştirileceği zaman ise hayret verici hadiseler yaşanmıştı.
Amr bin Cemuh ile Abdullah bin Amr'ın müşterek kabri açılınca cesetlerin hiç bozulmadığı görüldü. Abdullah bin Amr'ın şehit olunca elini yaralı yüzüne bastırıldığı halde gömülmüştü. Yeni kabrine konulurken eli yaralısından çekilince yüzü kanamaya başlamış, eli tekrar yarasına konulunca kanaması kesilmişti. Kabir açma sırasında Hazreti Hamza'nın ayağına demir küreğin ucu değince ayağından kan akmıştır. Uhud şehitlerinin kabirleri ilk gömüldükleri zamandan kırk altı yıl sonra açılmıştı. O sırada ortaya mis kokusu gibi bir koku yayılmıştır. O mübarek şehitler uyuyan canlı insan gibi omuzlara alınarak yeni kabirlerine taşınmıştı. İlerleyen dönemlerde Hazreti Hamza'nın türbesini Abbasiler tarafından yaptırıldığı rivayet edilir. Türbenin yanına daha sonraki dönemlerde mescit ve kütüphane yapılmış, Osmanlı Devleti zamanında buranın bakımına itina gösterilmiştir. Bölgenin yönetimi Osmanlı'nın elinden çıkınca türbeler ve çevresindeki tüm yapılar yıkılmıştır. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere tarih meraklıları.